Merhabalar, bugün size S M F T bin solar test cihazıyla güneş panellerinde gerilim nasıl ölçülüyor ondan bahsedeceğim. Bugün güneş paneli yok, yani bu, bu ortamda gün, güneş enerjisi elde edem, güneş enerjisinden gerilim elde edemeyeceğim için böyle bir D C gerilim kaynağı, bir akü yanımda getirdim. Cihazımız bununla gerilim ölçeceğiz. Basit bir multimetre ile de ölçersiniz tabii ki ama e, burada e, birkaç handikapımız var. Bunlardan bir tanesi fazladan cihaz taşımak. Netice itibariyle S M F T bin I E C altmış iki bin dört yüz kırk altı tire bire göre bütün ölçümleri yapıyor. İlaveten polaritenin ters olduğunda e, bize uyaracak. Şimdi beraberce bu ölçümleri yapalım. Cihazımızı açtık ve e, komütatörümüzü ve polarite e, D C e, kısmı aldık. Tabii ki D C burada hepsi D C gerilimler netice itibariyle. E, ve e, buradan e, artık gerilimi e, okuyabilir hale geldik. E, bağlantıyı nasıl yapacağız dersek şuradan e, info tuşuna bastığımızda bağlantıyı nasıl yapacağımızı e, gösteriyor. E, kırmızı ve mavi uçları kullanarak bağlantımızı e, yapacağız. Şöyle ki burada da e, kırmızı uç ve mavi uç bağlantılarımızı oluşturduk. E, info kısmından çıkalım. E, ve e, gerilim ölçmeye hazır hale geldik. Ne yapacağız? E, akümüzden e, gerilimi ölçeceğiz. Şimdi ben e, uçları değdirerek gerilimi ölçtüm ve tam e, evet on iki nokta yedi volt verdi ama failed olarak veriyor çünkü polaritem ters. Polariteyi e, demek ki bağlantılarda bir hata var diyoruz ve polariteyi de düzgün olarak e, aldığımızda ve testten e, geçtiğimizi bu şekilde görüntülemiş oluyoruz.